Arap Mobile, Hile Mobile, Halay Mobile. Siz değişik adamlarsınız. Oğlum beni bir salın ya. Gelin siz lan. Geliyorum lan yanınıza. Ne yaptım lan ben? Ben ban yemeyi hak eden bir insanım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizlere çok güzel sürprizlerim var. Etkinlik kısmına geldiğinizde iki bin yirmi kutlu olsun da burada gördüğünüz gibi işte takım alma bir tane maçtan üç maçtan altmış ucu al falan bunlar var. Bunları aldıktan sonra abi yeni yıl dükkanına girdiğinizde bedavadan silah kostümcüyü alabiliyorsunuz. Yani şuradan iki tane aldığınızda buna tıkladığınız zaman bedavadan I K'cik kazanabiliyorsun ya da geçici süreliğine kazanabiliyorsun ya da bu da benim işime yarıyor. Rastgele size ekstra popülerlik veriyor. üç tane, iki tane veyahut da bir tane abi. Hangisi artık şansınıza çıkarsa veyahut da yirmi tane de bundan alabiliyorsunuz ve her aldığınızda iki tane size iki yüzlük popülerlik veriyor. Bunları alıp bana popülerlik sıralamasına yollayıp destekleyebilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde bildiğiniz üzere popülerlik sıralamasının yarışması var ve burada da az kaldı. Birinciliğe bunları bana yollamanız fazlasıyla önemli. İsterseniz atarsınız yani. Şimdiden herkese bol şans. Hızlıca videoya geçelim. Let's go. Oh mamacita. Yeah. Yallah. Yallah military. Oturmalı. Yallah military. Davullu zurnalı bir military uçağındaydık ya. Gerçekten ben anlam veremiyorum. Adam halayla girdi vay on uçağa. Adam halayla bildiğin uçağa girdi. Ama ya amcayla girseydi. Oho, çok iyiydi. Çok iyiydi. Bildiğiniz bütün soğuk esprileri yorumlara yazın ya. Gerçekten bundan daha soğuk yoktur. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda var için yepyeni bir manyak squad, psychodelik, Arap Mobile, Hile Mobile, Halay Mobile, yanlış yere atladık mobile videosuyla karşınızdayım. Gerçekten yanlış yere atladık. Adamlar ileriye aldı. İnşallah eğer Allah'ım ben birazcık sevdiği kuluymsam. Bak ki yani hiç sanmıyorum bu olayı ama Yüce Rabbim elhamdülillah çok şükür. İnşallah sevdiğim bir kulunuzdur. Vallahi şuradan bana güzel bir silahlar tamam olabilir. Bence asla umudunu yitirmeyeceksin abi. Asla umudunu yitirmeyeceksin. İyi izle. Hop. Çıkalım bu oyundan. Ya ne yaptım ki? Benim ne hatam var? Ya ben ben ne günah işledim ki bana bu silahçı verdin? üç yüz tane squadçığı buraya attın ya. Ya adamlar halay müziğiyle uçağa biner. Ben burada yani eşek başı benim herhalde. Lan geldi lan adam. Hayda. Bak bak bak. Bomba mı? Bomba mı hak etti mi? Hadi bakalım. Hadi hadi gel gel. Yedin oğlum o bombayı. Oğlum sen nasıl buraya çıktın? Mermim yok. Mermim yok, ver ver. Ne var? Lan oğlum eğer gruptan ayrılırsan seni ham yaparlar. Bu zilliler. Tamam bu da gitti. Lan mermim yok, mermim, manyak mısınız? Ee, ne oluyor şimdi? Gidiyordum ha.
Selamun aleyküm.
Bir dakika.
Huh. Tamam. Sen bayağı kötüsün ha. Sen bayağı kötüsün. Siz değişik adamlarsınız. Ben Allah'ın sevdiği kuluyum. Siz değil. Ben yaşayacağım bu oyun. Bir dakika arkadaşlar. Sıkıntı. Kafana shotgun'ın mermisini yedin. Diğer dünyaya gidip gelmen lazımdı. Ama sen yaşamayı tercih ettin. Senin gibi insanlara da bayılıyorum. Gerçekten siz bu hayatı yaşamaya gelmişsiniz ya. Adam kafasına head yedi hayvan. Head yedi kafasına. Yani imkanı yok. Bu adamın seviye üç kaskı bile olsa seviye iki kaskı vardı. Kafasına vurduğum adam gibi eminim ya. Ama bunlar bu hayatı yaşamaya geldi arkadaşlar. Biz izlemeye geldik herhalde. Ben anlamadım bu işi. Neyse tamam, şimdi boş yapmayalım. Hemen şuraları görüp güzel bir lootladıysak. Herhalde baş... Oğlum yeter, kaç tane flare guncık var lan sizde? Alo, alo. Herkes bir flare guncık atıyor. Bunları avlamamız yok mu? Orada böyle ha. üç tane flare guncık mı? Oha. Ben burada hayvan gibi vurayım, edeyim, uğraşayım. Siz oradan flare guncıkları alın. Oh! Dünyaya bak. Şuradan bir çıkarım da üç yüz altmış beş bin beğeniyle bu videoyu bitiririm. Bekle. Geliyorum. Bir saniye. Çok akıllı oynamamız lazım şu an. Galiba burada tek yaşayan bir ben bir de onlar var arkadaşlar. Çok mantıklı oynamamız lazım. Nereye düşüyor bu? Ya önüme düşsene. Önüme düşsene. Hadi önüme düş. Şu açığa düşsene. Açığa mı düşüyor? Boku yediniz biliyorsunuz değil mi? Baksana bir havada mıyım ben? Aa, tepeye bir dakika. Hayır, seviye üç kask yeleği var abi. Şunu lootlasana. Lootlayın oğlum, mal mısınız siz? Çaktırmadan şu ön duvara gideceğim. Abi gidiyordum ha. Alsana şu bombayı. Tamam. Al abi şu bombayı. Al abi o bombayı. Al abi şu bombaları. Ben buradayım. Kaçmayacağım. Adamları kaldırmak zorundasın. Molotof attı manyak. Ben Allah'ın sevdiği kuluyum. Siz değil. Ben yaşayacağım bu oyun. Ya gerçekten. <laughs> Daha ne yapayım ya. Şunu da alsam hepsini bitirmişim. Abi dörtler ya. Onyx. Şuradan bir silahçımı alayım çünkü üstümde tam bir dörtlü. Bir dakika kardeşim. Bir dakika, o silahı bir bırak. Bak. Lan oğlum. Lan ben o silahı bulamadım. Sen nasıl buldun hemen ya? A K de vermezsin be kardeşim. Bir dakika kardeşim, geliyorum. Takım arkadaşlarını da halledeceğim. Bekle. Hop. Tamam. Bu git lan yanlışlıkla. Tamam, bu da burada. E Yani merminin hiç biteceğini düşünmedim. Böyle oynamanıza bayılıyorum ya. Ciddi anlamda bayılıyorum arkadaşlar size. Çok fazla lafa tutmayacağım arkadaşlar. Şuradaki tatlı tatlı bu adamları kestiğimize göre hemen hızlıca o zaman diğer rakiplerin yanına gidebiliriz. Burada başka bir risk kalmadı. Hızlıca onların yanına geçelim. Let's go. Oy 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 oy.
Oy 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 oy. Bir dakika bir dakika. Oğlum her yerde adam var lan. Abi fena bakıyorlar. Abi siz ne, ne yaparsınız burada? Bomba mı atıyor? Lan manyağa bak ya. Oy. Abi ben sana bomba atayım. Vallahi tutturdu çocuk. Bir dakika. Bir de ben bomba atabilir miyim? Bekle. Yedi, ye o bombayı bir. Şöyle ya. Ha şöyle ya. Şunu da bir, şunu da bir al. Bak bak bak, tam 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 saniyesiyle attım. Bak tut. Çok güzel. Ben beğendim. Sağda bir takım daha var. Oğlum.
لنا كفر لنا كفر لنا رقم ثلاثة. جاء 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 اللي معنا فوت اللي.
La. Ya ya ya. No no. No pa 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 bro. I am fucking good. Bombacı ya. Bombacı, you know, bombacı. Mülayim. Mülayim is my brother bro. Okay? Hadi yallah yallah. <laughs> Kafalar var ya. O bomba öyle değil böyle atılır kardeşi. Bir takım daha var değil mi şurada, dur. Onları da halledeceğiz arkadaşlar. Şurada hemen bir lootlanayım.
Five minutes later.
Etrafımı sağlıyor ha. Bir dakika lan. Tamam aldım onu. Bombam var ha. O da bana bomba çekiyor. Yo. Bir dakika. Hepiniz on. O bomba öyle değil böyle atılmış. Ya artık Allah rızası için bak. Allah'ın adını andım ya. Güzel silahlar ya. Bak aşağı atla kanka, atla zaten vuramadık. Oğlum aşağı atla derken bana sıkmak için değil. Ne yapıyorsun sen? Yumruk ha. Yumruk ha kanka. Al bakalım şu yumruğu. Nasıl tahmin edip vurdu beni? Oğlum nasıl yaptı bu yetenek bu arada? Oğlum beni nasıl tahmin edip vurdun sen? Oğlum sen çok yetenekli bir oyuncuydun. Sen ölmeyi hak etmiyordun bu arada. Bekle. Geri vites atmak zorundayım. Canım yok. Ve mermim yok. Gerçekten ciddi misin sen ya? Ya kaybettik bu fight'ı. Evet bittik, öldük. G G. Hadi şuradan bir bana kar doksan sekiz. Hadi ona benzer kitler, mitler, bandajlar, ebeler, nikahlar. Bu da olur bu arada. Alırım. Ha. Güzel. Ee, ne yapalım şimdi? Siz olsanız nasıl bir oyun sergilerdiniz? Buradan rushlar mıydınız? Yoksa şuradan hangara mı giderdiniz? Şu hangarları gelip kontrol etmeniz yok mu üçünü de? En sağdakini kontrol et.
Bu adamın canını bayağı azalttım, ölmesi lazım değil mi o adamın? Ölmedi mi o adam? Ciddi misin sen ya? O kadar yiyip ölmedin mi sen cidden? Abi şaka mısın? Ben bunlara kafayı taktım bu arada, oynayacağım biliyorsunuz değil mi? Öldüremediğiniz her dakika sizin ölüm fermanınızı imzalıyorsunuz kendi kendinize. Ya bir takım bu kadar mı benimle uğraşabilir ya? Oğlum beni bir salın ya. Ananı avradını. Oo bak bunu sevdim. Kalın orada kalın. Tamam ben, ben bu olayı sevmeye başladım şu an. Tamam bekle. İmkansız oyun oynuyoruz da bir dakika. Onlar buraya araştırmaz şu an. Bekle bekle, kutlama yapacağım şimdi sizin üzerinize. Mermiye devam abi. Ah çok güzel. Üzeri düşmüyorsun tamam. A V M versene bana sekiz x'le. Başka bir şey istemiyorum. A A U K falan değil. Şu an beni A V M kurtarır buradan. sekiz x A V M abi. Bir de adrenalin şırıngası.
Nasip de varsa.
Hmm. Şöyle bir şey yapalım. Madem. Arabayla üzerime gelecekler.
مدمج مدمج. كلب ابن الكلب.
Come on come on come on. Hah. Son adamınız başkasına mı öldü? Yallah lobi. Nerede bunu vuran Arap? Çıkar, çıkar mıyım yani sizce buradan yoksa? Abi unut o işimi. Ben salıyorum ya bu adamı. Kimse bu adamınla artık uğraşamam abi, yoruldum. Allah Allah, Allah'ın işine bak ya. Nasıl yani? Ben anlamadım ki hiçbir şey. Aha. Oo kalabalıklar kalabalıklar kalabalıklar. Arkadaşlar evir aşamanız yok mu be? Arabayı ellemeyin. Gelin de evir aşağıyım be. Hadi. Hep ben bir aşatacağım oğlum. Hadi oğlum. Bunlar arabama gelip buradan rotate atabilirler. Flare gancıya basalım, yürüyün. Gelmeyecekler belli. Alttaki hangarlara mı gittiler acaba? Evet. Hadi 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 hadi. Yetişirim. Nasıl ya? Abi nasıl? Abi yok, adam ölmeyince ölmüyor. <laughs> Adam ölmeyince ölmüyor.
والله اليوم مش حظكم يعني المايك وياكم مهندس حسون، مهندس عزيز راح يسوي كيك.
Yeah. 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 Yeah.
والله اليوم نلعن والديكم يا زبايل.
Yeah. Oh yeah. Herkes kafayı yedi arkadaşlar bu oyunda. Aynı yere mi iniyoruz? Benim için çok önemli. Bayağı kalabalıksınız çünkü. Aynı yer bak, burası bize dar gelir. Bak burası bize dar gelir arkadaşlar. Farklı farklı yerlere atlayalım. Ne gerek var böyle one man squad'ım diye ya. Hop. Mesut Kopse tabancayı boşver. Ha. Oğlum nereye kaçan nereye? Bak ya bir başka adam.
Benim farkındaymış. Nasıl ya? Onları getirmem lazım. Onları getirmem lazım bu arada. Bir dakika, şunu basmama izin versinler. Direkt rush atmayın abi. Bekleyin bir. O adam eli mi? Siz gerçekten kafayı yediniz ha. Siz deli ettiniz kendinizi. Oy. Bayağı yordular lan beni. Hiç beklemediğim hareketleri yapıyorlar abi bu adamlar. Akıl mantık istemiyor yani bu hareketler. Burada dışarıda bir adam var. Bana mı öyle geliyor? Ben dışarı bir ayak sesi duymuştum. Seni çılgın. Ha. Anasını satayım. Oradan iyi bekliyorsun ya.
Ya dört kişisiniz.
Abi One Man Squad gerçekten çok yorucu bir iş ya. Yayın dışı One Man Squad çekmek çok keyifli. O yayındayken bir tık sıkıntı. Bak mesela çocuk yazıyor ki bugün kötüsün abi. Ya ne yapabilirim ya, Süpermen miyim? Yok oğlum, dört kişi sapık abaza gibi. Mesela ya şuraya gitmen lazım ve dört kişi seni şöyle bekliyor. Ne yapacaksın oğlum? Bu, bu durumlar One Man Squad'da yapacak hiçbir şeyiniz yok. Kaybediyorsunuz yani. Hayvanımsı oynayacağım. Salak gibi hareket edecekler. İyi izle. Bir de çok kasıyor oyun. Aşırı kasıyor.
الو.
Ne arıyor mesela on iki sezon Fatih bizimkiler.
يا طيارة ما فيهاش راجل.
İş.
الو.
Nasılsın? Selamun aleyküm.
Benden daha iyi nasılsın? Benden daha iyi selamun aleyküm dedi çocuk gerçekten. Bayağı bir adam atladı buraya. Abi atlayın bakalım ben oradan. Oo, üçünüz de önüme düşmediniz değil mi? Biri gitti. Tamam onu boş ver. Sen şunu al. Hadi. Hadi adamını koru. Adamını bak, reload'dan girmen lazım şu an içeri. Girmezsen bomba atarım kafana. Gir bak, çok kill kaçırıyorum. Girmezsen bak bomba atarım kafana. Arkadaşın mı seni kurtaracak zannediyorsun? Ha? Bak kurtardı kanka şu an. Geliyorum lan yanınıza. Geldim. Hatta oradan girmiş. Ben de buradan giriyorum abi. Kurtarsın seni oradan. Ben oradaki kurtarmayayım şu an. Bak şu an böyle olmaz. Bu, bu oyun böyle olmaz arkadaşlar. Gel buraya. Come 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 come. Not like this. Okay? Not like this. Where is your friend?
حبيبي I love
Habibi Habibi Habibi. I am friendly. Where is your friend? Where is your friend? Where is your friend? Call him, call him. No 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 no. I am.
you.
We love you too. Where is your friend?
No, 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 no.
He is coming. He is coming. Okay, okay.
X X X more X X more my brother X more.
Okay, okay. Call your friend. I'm not, I'm, I don't wanna kill you.
No, no,
Why? Why no no?
no, no.
Ne no oğlum?
Love.
We love you. I love you too. Da no ne?
Are you speak Arabic? Are you speak Arabic?
I, I can speak Arabic but bad thing like Arabic, uh, Arabic, Eniştizek, Enişkummak, Zıpcahaş, Zıppey. That's all. <laughs> Your friend El Habibi Habibi, your friend's coming?
مش بفهم انجليزي.
Come in, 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 come in.
Go go. Lan oğlum blok. Au!
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
No!
صاحبنا بعيد، صاحبنا مش هنا، صاحبنا مش هنا.
Oğlum sen beni sizin kıyafetini I'm sizin kıyafetle oynayacağım. Okey. Oh my god! Oh yeah! Garıngası isten. Sen isten garıngası. Ben bu çocukların kıyafetini aldım. Bu çocuklar için bu oyunu kazanacağım. Dağılın lan. Yalan lan lobiye. Hadi lan lobiye. sekiz x için teşekkür ediyorum bu arada. Ne yaptım lan ben? Oğlum ben ne yaptım? Ben gerçekten banlanmayı hak ediyorum bu arada ya. You know, it's for my Arap brothers. Arap kardeşçiklerim için. Sizin için brotherlar. Siz tatlı çocuklardınız. Ben size dedim. Ben ne yaptım lan demeyecek chat. Ha? Arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Lanet olsun ki ben ban yemeyi hak eden bir insanım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Yani hak ediyorum. Bu kadar iyi oynama yani arada bir, anladın? Bu kadar iyi oynamamak lazım arkadaşlar bu banı yememek için. Yapacak bir şey yok ki ban yemedim. Aslında bu da bir prim. Hani öyle ban yedik diyorlar ya. Oğlum ben ne yapıyorum ya? Siz beğene durun videoyu. Ben şurayı biraz daha temizleyeceğim. Gayet güzel. Yok bu Alihan'ın ben böyle oynadığım için ban yedim diye. Ha Alihan koy burayı da. Böyle oynadığım için ban yedim. TikTok'taki attılar ya, ban yemişim. Lan oğlum. Rüyanızda görürsünüz oğlum benim ban yediğimi. Ha? Ananı avradım. Daha adam var. Nasıl yani? Kaçlar? Ha ha ha. Aa Türktü. La senarist. Oğlum ne arıyorsun sen burada ya? Lan ben sizi vurmak için buraya gidiyorum. İnatla gelip bana ölüyorsun senarist. Teşekkür ediyorum senin için. Ben bombaları aldım senarist, kendine iyi bak. Görüşürüz. Senarist güzellik ama ha. Ben beğendim. Ya çocukların kanı hızlı akıyor, hızlı. Ben iki kişi zannettim. Çocuk nasıl bir psikolojik baskı yaptıysa yemin ediyorum iki kişilikle oynadı ya. Böyle bir ses yok yani ha. Flare gancık mı? Flare gancık mı? O yanına avradını nasıl yani ya? Ne demek flare gancık? Alanda mıyım? Alandayım ama burada atmayacağım. Oğlum ben bildiğin alanın kendisiyim lan şu an. Neyse gidelim arkadaşlar. Flare gancık bir tane daha atmış. O zaman flare gancığa gidelim. Flare gancıkta Flare gancığa gidelim. Flare gancıkta flare gancığı basalım. Nice. Şimdi yılbaşı kutlamaları delisiz olmaz. Buradaki de tek deli ben olduğum için geliyorum. Geliyorum. Bekleyin beni. Flare gancığınıza flare gancık basacağım ve çok daha gancıklı olacak. Geliyorum. Nerede oğlum bu? Nerede attılar? Ne oluyor? Buraya mı düşüyor flare gancık? Bestese geldim, benimkini de atıyorum. Ananı avradını. Nasıl? Flare gancığı attığım anda geldi. Ta click. Oğlum clickbait dedim böyle bir şey. Anladın mı? Gerçekten bu video olmak zorunda ve bu video bir milyon üç yüz altmış beş bin iki yüz yetmiş beş tane like alması lazım abi. Bak bu video o video arkadaşlar. Bu video gerçekten o video. Hem A U K hem A V M.
Buran ne yapıyorsun gerizekalı? A V M'yi al. Ya diğer drop'u bekleme gerek yok, anladın? Oğlum bir şey diyeceğim. Burada bir adam var. Halen daha ölmedi bu. Kanka. Oğlum sen ne ölmek bilmez bir şerefsizsin ya. Oğlum sen niye ölmüyorsun? Alo. Hah, teşekkür ediyorum. Oğlum dört dört sekiz bomba var. Ben sekiz bombayı almadan nasıl oynayacağım bu oyunu şimdi? Yapamam ki. Başaramam yani. sekiz tane bomba var arkadaşlar. Bak bu bildiğiniz gibi bir şey değil. sekiz bomba var. Ne yapsam? Neyden fedakarlık etsem? Bu Araplar kadar. Aa, canım çok sıkıldı şu an. Bir de takım.
अगर यहाँ पे आप लोधी सेल्स लगोगे ना तो आपके वो आएंगे।
Bak smoke falan atıyorlar. Bak ben kendim şimdi. Bak bak. Abi iki kill bir kill takımlar bir de. sıfır kill. Bir de on dördüncü sezon Fatihler. Ben salaklığımı öldüm. Yok. Çok oyalandık. Ya oyalanmak niye oyalanmayayım gerçi. Ya bu, bu, bu ayrı bir sapıklık ya. Çok güzeldi ya maç. Neyse boşver, olur böyle şey.